Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre Sürmeli. Bugünkü videomda sizler için Instagram hesabınızda sizin takip ettiğiniz ama sizi geri takip etmeyen kişileri nasıl görebileceğinizi ve bu kişileri nasıl hızlıca takipten çıkarabileceğinizi anlatacağım. Bunun için ilk olarak Apple Store'umuza giriyoruz. Buradan Tweetly uygulamasını indiriyoruz. Ben daha önce indirdiğim için hemen açıyorum. Siz de indirdikten sonra açarsınız. Açtıktan sonra Instagram ile giriş yap diyoruz. Buraya bilgilerimizi yazıyoruz hemen. Bilgilerimizi yazıp giriş yaptıktan sonra karşımıza bu ekran geliyor. Hemen ardından sol üstteki menü kısmına tıklıyoruz. Bakın burada hesabımız şu an analiz ediliyor. Analizin tamamlanmasını bekleyelim hemen. Hesap analizimiz tamamlanmak üzere. Şu an %100 oldu zaten. Bundan sonra takip edilenler kısmına tıklıyoruz. Bakın burada sizin takip ettiğiniz ama sizi takip etmeyen tüm hesapları görebiliyorsunuz. Hemen yanındaki çarpı işaretine basarak şunları şöyle yaparak takipten hızlı bir şekilde çıkabilirsiniz. Bunun dışında burada gizlenmiş yok. Burada da tüm takip ettiklerinizi görebilir. Tek tek üstüne basarak takipten çıkabilirsiniz. Dediklerimi yaparsanız siz de zaten çok kolay bir şekilde sizi takip etmeyen kullanıcıları takipten çıkarabilirsiniz. Umarım bu video işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa videoya bir beğeni atıp kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.